2023 yılının kelimesi belli oldu. Kelime otantik. Çok kereler duymuşsunuzdur. Otantikliğini koru, otantikliğini sergile. Liderliğin önemli özelliklerinden biridir otantik lider olmak vesaire. Şimdi aslında tanımlara bakmak lazım. Türk Dil Kurumu'na göre otantik tanımı orijinalliği ifade ediyor. Gerçekliği, özgünlüğü ifade ediyor. Bunu yılın kelimesi seçen Merriam-Webster'a göre de kişinin kişiliğine ve karakterine uygun davranması, yani sahici olması anlamında. Ki bu iki tanım da aslında birbiriyle aynı paralelde ama bu otantiklik denilen şey böyle orada burada anlatılıp maddelendirildiği gibi ya da söylenildiği kadar kolay bir şey değil. Oldukça zor bir şey. Ve bu nasıl ortaya çıkıyor? Yani kişinin otantikliğini bulması ya da ortaya çıkarması ayrıca bir cesaret işi, bir yolculuk işi, zamanla oluyor, deneyimle oluyor, yüksek farkındalıkla oluyor. Farkında olduğunu ortaya koyabilme, ortaya koyduğunu cesaretle savunabilmekten geliyor.